Merhaba, benim adım Teda. Ben bir uygulamayım. Sen beni indirdin. Öncelikle sana bir şey sormam gerekiyor. Senin adın ne? Bunu çok merak ediyorum. Ve cevabı da beğenirsem beğendim diyeceğim. Çok teşekkür ederim. Bunu çok beğendim. Peki kimi sevmiyorsun? Beni sevmiyorsun değil mi? Korkmaya başladım. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Birden içime korku girmişti. Sen beni seviyorsun. Oyun oynayayım mı? Hadi bana cevap ver. Hayır dersen sen göreceksin. Evet dersen yine sen göreceksin. Aa, vazgeçtim dostum. Bunu niye sana soruyorum ki? Zaten şu an oyun oynuyoruz. Zaten şu an bir oyun oynamamız gerekiyor. Ve zaten şu an oyun oynamıyor muyuz? Hiç. Korktum. Beni seviyor musun ya da sevmiyor musun? Çabuk bu, bu yere yat. Yatmazsan seni öldürürüm. Sevmiyorum. Şimdi sana soruyorum. Her şey yolunda mı yoksa her şey yolunda değil mi? Yoksa beni niye tartışmak mı istiyorsun yoksa sen bir gerizekalı mısın? Mutsuzuz. U. Bilmem. Mutsuzuz. Mutsuzuz. Çok korkmuş ve çok mutsuzuz. Ne demek istiyorsun hiç anlamıyorum. Bilmem mi? Bilmem mi? Bileceksin gerizekalı ve dönen en gerizekalı insanı gibi davranma. Gözümü kaybettim. Hala beni seviyor musun? Ha! Bak. Bak bana. Bak bana. Ne demek? Bilmem. Gözümü kaybettim. Artık kötü kalpli değilim gerçekten. Beni ne olursa özür dilerim. Bak artık eskiden yapabildiğim şeyleri yapamıyorum. Sesimi değiştireyim. Benim yetmemi bu yaya yap. Hadi benim yetmimin anısı olsun. Bu arada benim yetmimin anısını yap. Yok her şey yolunda gitmeyebilir. Çünkü uygulama silinmek üzere. Tü tükenmek tükenmek üzere. Hemen oynaman gerekiyor. Yok bütün deneyimi atayım. Hadi benim yetimimi yap.
Ee, bu bana hiç benzememiş. Yani normalde kimseye kızmam ama bu bana hiç benzemiyor. Sana ne cezası vereceğim biliyor musun? Korku oyununa gireceksin ve orada bir sürü korkunç beni göreceksin. Birisi iyi kalpli olacak. Eğer iyi kalpliyi bulamazsan bu dünyadan seni yok edebilirim. Ama iki hakkın var. Sakın bu iki hakkını yok edip beni sinirlendirme. Bunu nasıl yaptın? Kazandın. Doğruyu bildin. Aa, kazanamasaydın her şey yolunda değildi. Üç gün sonra. Uzun zamandır benimle hiç oynamadın. Bütün gün seni bekledim. Gelmedin. İstediğimi yapamazdım. Bütün arkadaşlarımı öldürüp yemiştim. Karnım çok açtı. Seni arıyordum ama seni bulamıyordum. O kokunu özledim ve senin, sen bir dahaki gelin, geldiğinde seni hemen yiyeceğim. Ve söz verdim. Uçkunum ama bir sayfada seni yiyeceğim. Hapur hapur yiyeceğim ve oyup gideceksin. Uçkunum ama her şey yolunda değil. Bir gün gerçekten her şey yolunda tanıyacaksın. Her şey yolunda sandığın gün geleceğim. Hem de her şey yolunda sandığın gün. Yeni arkadaşımla tanış. O bir aktör.